Hepinize
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte takas oyunu oynayacağız. Hadi o zaman geçelim. İlk kim koysun, taş kağıt makas. İlk sen koyuyorsun.
Yok.
Sen koyuyorsun, ben kazandım, sen koyuyorsun. Dur, ben daha bir şey koymadım. Dur.
Dur artık. Şey. İlk önce oyuncaklarla başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sıra bende. Koydum.
Artı.
Tamam.
Artı.
Yeter ya. Sen de arttır. Abarttın abarttın. Arttır arttır.
Koydum. Ay.
Ben. Şimdi ben şöyle bir set koyuyorum.
Ben de. Yok ya, bu değil.
Setlerden gidiyoruz. Ben kabul ediyorum yani.
Ben kabul etmiyorum. Ne?
Neyse tamam o zaman. <laughs> Ben. Ay döktü yav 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 yahu yahu.
Paracıklarım geliyor.
Evet şimdi Yusuf koyuyor. Ben Yusuf koyuyor. Evet Yusuf'um koy şimdi.
Artır artır abla. Evet.
Arkadaşlar şimdi bende sıra.
Arkadaşlar daha demin verdiği saatteymiş. Her şeyimi verdim. Arkadaşlar kabul ettik ve alıyoruz. Evet, şimdi ben şunu bunu koyuyorum.
Ben de koyuyorum, bakayım ne koyacağım. Bunu koyacağım.
Aa, aynı. Alıyorum ben tabii ki de açtım.
<laughs>
Ben mavi bunu koyuyorum.
Ben de kahvesini koyuyorum. <laughs>
Ama ben de alıyorum bunu. Ay evet diyorum, evet.
Evet.
Alalım hadi.
Aldım.
Şimdi arkadaşlar şimdi yine bir takas yapacağız. Şimdi kimde sıra? Bende değil mi? Sende.
O bende ben. Ay karı.
Sende. Arkadaşlar bu ne? Gel buraya, gel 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 gel. Gel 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 gel. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.